Hayırlı işler.
Sağ ol abi.
Balıda Balıda hayırlı işler. Dayı. İyi. Bak hele bizim arkadaşın hanımı çok para istiyor ya. Ben de yazdım sana.
Benim işim var.
Allah Allah.
35 lira.
Yıllardır Kadirli'de paça üzerine işletmecilik yapıyorum. Askıda paça uygulamasına başlamıştıktır. Başladık ve bazı insanlar var durumu iyi olmayan ama içemiyor. Onun için böyle bir uygulama başlattık. Durumu iyi olan insanlar uygulamaya katılırsa iyi olur. Paça içemeyen insanlar içmiş olur. Uygulamaya destek veren veya vermeyen herkese teşekkür ediyorum. Uygulamaya desteklemelerini bekliyorum.